Şimdi burada antivirüs yapımını gösteriyoruz. Evet. Burada gördüğünüz gibi kütüphaneler var. Bu metot veri tabanlarını işliyor. MD5 veri tabanlarını. Bu metot MD5 base table'ı kontrol ediyor. Bu metot main table'ı kontrol ediyor. Bu da ID table'ı kontrol ediyor. Bu da old virüs base table'ı kontrol ediyor. Bu da 2, bu da 3'ü. Bu da virüs base'i. Bu da virüs base 2. Bu da HTIB. Bunlar hep açık kaynaklardan topladığım şeyler ve birkaç ben bir şeyler ekledim. Bu da ise SHA-1 hash'ları kontrol ediyor. İki tane var. Olabildiğince SHA-256 kullanmaya çalışıyorum. O yüzden SHA-1'lerin sayısı bayağı az. Yoksa 600 binden fazla olurdu. Şimdi bunlar Malware.com SHA-1, Malware.com'daki SHA-1'leri alalım. Orada bayağı bir şey var. Hem sitesini göstereyim. Malware.com. Burada tek bu eksik. Diğerleri hepsi var. Buradan SHA-1'leri alabiliyoruz. Hash liste. Sonrasında bu CI bu siteden aldım veri tabanlarını. Virüs şeyden aldım bir de. Abus CI virüs şey. Gördüğünüz gibi buradan veri tabanlarını alıyorum. Sonrasında SSIB AbusCI'deki SSIB veri tabanı alıyorum. 5000 tane virüs var orada. Burada eğer bu noktaya ulaşırsa false ediyorum. Eğer bu veri tabanlarının hepsini bulunursa true'ya dönüyoruz. Bu da SHA-256 veri tabanları. Ve gördüğünüz gibi table'ların adı yazıyor. Onu açıklama gerek yok. Buraları geçelim. Virüs veri tabanları ve burada virüs mü değil mi diye hesaplıyor. Şey ve sonrasında is file infected ile kontrol ediyoruz. MD5 hesaplıyor. SHA-1 hesaplıyor. SHA-256 hesaplıyor.
Clean scan'la tarıyor ve burada argümanlar var. Mesela burada sergisel evet, silmek evet, olası olan istenmeyen uygulamalar evet, TGS HTML dosyalarını normal yapmak hayır gibi bir sürü seçenek var. Eğer infected file olursa, yani enfekte dosya olursa bunu siliyoruz. Bu da scan file. Bu da dosya taratıyor. MD5 hesaplıyor, SHA-1 hesaplıyor, SHA-256 hesaplıyor ve bunu dosya path'larından hesaplıyor. Sonrasında is file infected MD5 SHA-1 SHA-256'larını alıyor ve enfekte değil mi diye kontrol ediyor. Enfekte ise burada gösteriyor. Burada ise eğer virüslü ise siliyor. Eğer değilse temizliyor. Zaten çoğu temizdir. Burada ise eğer erişim hatası varsa erişim engellendi diyor. Burada ise hatası error processing. Burada dosyaları paralel olarak tarıyor. Gördüğünüz gibi dosyanın yolları ve sonuçlar, dosya sonucu infected ise infected result, yani infected dosyayı olduğunu söylüyor. Burada da sonucu çıkartıyor. Burada infected files, yani enfekte dosyaların listesini gösteriyor. Eğer yoksa enfekte dosyası bulunmadı diyor. Bu klasör taramasındayken geçerli oluyor, yani en sonda gösterebiliyor enfekte dosya olup olmadığını. Bu da çalışan dosyaları tarama işlemi. Yani veri tabanlarıyla. Burada bazı kodlar var. Bunun detaylarına girmeyeceğim. Bu da özel tarama bitti diyor. Bu da özel taramadayken bir hata verince bu hata mesajını gösteriyor. Ve hata mesajının devamında burada E var. Bu E hatayı gösterir. Hata mesajını. Tara ve kontrol et. Bu da yine scan folder gibi, file gibi çalışıyor. Enfekte dosyayı kontrol ediyor. Bu da Clean tarama yapıyor.
Sürekli olarak ve sonuçlarını gösteriyor. Aslında tek ClamAV değil, ClamAV onu aç. Yani gerçek zamanlı korumayı da aktifleştiriyor. Ve özel veri tabanlarını da buraya hesaplatıyor diyor. Yani konuşturuyor. Yani burada özel veri tabanları tarama yaptırıyor. Ve burada çalışan dosyayı ClamAV'la tara. Burada web site enfekte mi değil mi diye burada veri tabanları var ve burada kontrol edecekleri veri tabanı şey var. Şimdi burada hata alırsa ise atla yapıyorum çünkü bazı burada gördüğünüz gibi veri tabanları sorgularında hepsinde olmadığı için hata vereceği için atlayı basıyorum ve böylece bir sorun olmadan devam ediyor ve kod. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada başka bir tane daha bir şey var. Gördüğünüz gibi burada ben magazine'e attım dosyayı, oradan bakabilirsiniz. Şimdi gelelim. Neredeydi o sekme? Yok. Ha, burada. Şimdi bu Cursor ve John. Bunlar veri tabanları ile ilgili, yani Cursor. Neydi Cursor? Açıklama gerek var mı acaba, onu düşünüyorum. Aslında var. Şimdi Cursor John. John şimdi SQLite 3 veri tabanlarını aç diyor. Database'ler burada. Cursor ise John Cursor. Cursor diye bir tane kütüphaneden yararlanayım o kısımda. Göstereyim hemen. Yok, Cursor değilmiş kütüphanenin adı. Ama anladınız işte. Yani saçmaladım neyse. Karıştırdım yani, aklımda bir sürü şey var. Format URL. Burada ise HTTP mi? Yok, bu kısım değildi. Burada HTTPS kaldır. HTTPS kaldır. Oo. Burada bir hata yapmışız. Burada HTTP olacak. Öncelikle. Pardon, HTTPS mi o? İkisi bir arada. Bakalım HTTP.
HTTP yok. Hatalı olmuş burası. Burayı düzelteceğiz. HTTP yok. Evet. Bu da IP adresini alıyor. Önce de burada HTTP kodu yazmıştım da yani sonra sanırım kaydetmemişim. Maalesef böyle kalmış. İki kontrol etmişim. Şimdi burada bazı kontroller var. IP portlar, çalışan IP'ler falan filan. Çalışan IP'leri alırken hata alın diyor bu kısımda. Eğer hata alırsa gerçek zamanlı web koruması. IP adresini devre dışı bırakmak. Tabi bunu çalıştığını kontrol etmedim, kontrol etmem lazım. Web guard'ı açmak. Firefox profilini bulmak. Yani rastgele olduğu için klasör adları, son kısmı zaten default olduğu için ya default adresler oradan alıyoruz. Firefox geçmişine sürekli olarak ulaşmak kodları. Burada hızlıca atlayacağım, zamanımız dar. Net run clean up 13 with remove. Burada remove komutuyla çalıştırıyorum. Çünkü virüs bulunca silsin. Ama çalıştığını kontrol etmedim. Bu da ise ana fonksiyon. Ana fonksiyonumuzda burada printler çıkıyor, bazı yazılar çıkıyor. Sonrasında burada bazı komutları çalıştırıyoruz, bazı metotları çalıştırıyoruz. Ve böyle. Şimdi geçelim. Neyse ben önce ChatGPT'de yapayım bunu. Çünkü üşeniyorum. ChatGPT. Acaba ChatGPT yapabilecek mi? Pek yok, yapar ya. O kadar beceriksiz değil. Yani açıklama, kodları açıklamaya çalışırken iyi değil aslında. Ama ben yine kullanıyorum. Kodlara hani mesela örneğin kodların üstünde yazan şeyleri ChatGPT'ye yazdırdım. Şu kısımları. Evet. Şimdi gelelim hatalı kısma. Burada HTTPS diyor ama HTTP'de kaldırmanı istiyorum kanka senin. Sadece HTTP değil, HTTP de kaldırsın. Bakalım yapabilecek mi? Çok basit bir görev verdim.
Bakalım yapıyor mu? Konuşuyor konuşuyor. Yapmayı becerdi. Evet. Bu önceki benim koduma çok benziyor ya da aynısı olabilir, bilmiyorum. Bayağı iyi çalıştı. Şimdi ise bunu kaydedelim ve yükletelim. Yeni bir tane. Hadi bakalım. Upload file. Upload file. Antivirüs Python. Ne versiyon? Removes HTTP line. Kontrol etmedim ama umarım çalışıyordur. Virüs şehir bunlar. O 478 de gelmiş. Ben bunu da almam lazım. 477'ye kadar gelmiştim ben. 478 de gelmiş. Yine bir iş var demek ki. Veri tabanını güncellemem lazım. CleanUp'dan yararlanıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir sürü dosyalar var. Çok basit bir antivirüs yaptım. Evet. Discord'um. Burada da işte bazı böyle geziniyorsunuz yani. Kodlarken bu siteleri falan filan. Şimdi gelelim çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Python file tabii. Hepsini birden çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şakır şakır tarıyor. Burada 1'e basınca ise dosya taraması yapıyor. İşte yani böyle. Bu 3'e girince ise girdiğiniz web site enfekte değil mi? Onu kontrol ediyor. Şimdi bir tane undo mesela bu virüs site değil ama öylesine ekledim. Neydi? APK'de. Yani öylesine ekledim. Çünkü ileride bir virüslü bir tane şeyler yayınlarsa sıkıntı. Yani neden virüslü ileride yayınlar? Çünkü gerçi buna virüslü falan satıyor bu adam. Dosyalar yani enfekte değil mi diye. Bundan belli olmuyor genelde. Yani sadece Kaspersky'den tartınca sonradan bulabiliyor virüsü. Yani bu sonradan virüs çıkmaz bunu yani. Çünkü ne kadar hileli olsa da öyle çok gayet temiz gözüküyor.
Şimdi bakalım IP adresleri bakıyor. Clean diyor. Şimdi bir tane daha virüs siteye gerek. Sanırım dolmadı ama ben biraz geride kalmışım. Aşağı inelim. Biraz daha virüs sitelere girin. Evet. Bu virüs site ama o kadar virüs yok. Ondan yani bu siteyi öneriyorum. Yine de virüs olsa da. Virüs Total'da virüsü buldukları dosyayı kontrol edebilirsiniz. Sonuçlar fazla pozitif bazıları ama bazıları gerçekten virüsü. Evet, gördüğünüz gibi Backguard HTML dosyasını çalıştırmaya çalışıyor ama beceremedi. Çünkü benim hatam. Muhtemelen silmişim. Evet, silmişiz. Nedense yok. Vay anasını. Çöptekinden bir tane çıkartalım. Belki onda vardır. Ben çöptekinden bir çıkartayım kanka. 7Z ile yapmaya çalışınca hata veriyor. USB bağlayınca hata veriyor. İstediğim sistemi değiştirmek lazım. Şimdi bunda var mı? Yok. Oo, benim sorunum ne sorunluymuş bu kodlar be. Neyse. Ben durdurayım, geleyim. Ve gördüğünüz gibi artık açılıyor. Gördüğünüz gibi bunu Black Banner yaptı. Bayağı bir iyi gözüküyor. Ben bunu kullanıyorum. Neyse, bu kadar da benden, görüşmek üzere.